Herkese merhaba arkadaşlar. En son trigonometri birim çember sorularını çözmüştük. Bu dersimizde de sinüs ve kosinüs değer aralıkları sorularını çözeceğiz. Hemen uzatmadan başlıyorum. Bakın burada dikkat edelim. Sinüs ve kosinüs arkadaşımız ne demiş? Eksi 1 ile 1 arasında sıkıştık kaldık. O zaman sin ve kos değerleri neler olabiliyormuş arkadaşlar? Eksi 1 ve 1 arasında değerler olabiliyormuş. Bunu unutmuyoruz. Hemen geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi sinüs, kosinüs fonksiyonunun değeri olabilir? Bakın şu çizgi bölü çizgisi değil, tamam mı? Sinüs ya da kosinüs anlamına geliyor. Sinüs ya da kosinüs fonksiyonunun değeri olabilir. Biz ne dedik az önce? Bizim sinüs ve kosinüs eksi 1 ile 1 arasına sıkışmıştı. O zaman bakıyorum. Eksi 2 eksi 1'den küçüktür. Yani bu aralıkta değildir. Eksi 1.7 bu aralıkta değildir. 0.3. Bakayım şu aralıkta mı arkadaşım sinüs ve kosinüs için? Evet, bu aralıkta. 1.2 birden büyük, 1.3 yine birden büyük. O zaman sin ve kos değeri hangisi olabiliyormuş arkadaşım burada? C şıkkı olabiliyormuş. Hemen geçiyorum. Burada ne demiş bakın? B eşittir 2 sin x artı 1 ise B'nin en geniş aralığı nedir? Şimdi biz bakın böyle sorularda sinüs diyorsa ya da kosinüs diyorsa fark etmez. Öncelikle onların değer aralığını yazmamız gerekiyor. Burada sinüs olduğu için bizim sinüs ne ile ne arasındaydı arkadaşım? Eksi 1 ile 1 arasında sıkışıp kalmıştı. Biz neyi elde etmeliyiz? 2 tane sinüs x elde etmeliyiz öncelikle. O zaman her tarafı 2 ile çarptığını düşünürsem ne olur? Burası eksi 2 olur. Burası 2 sin x olur. Burası da 2 olur. 2 sin x'i elde ettik. Yanında ne var? Bak burada bir kuyruk var. Artı 1. O zaman her tarafa 1 eklediğimi düşünüyorum. Buraya 1 eklersem eksi 1 olur. 1 eklersem 2 sin x artı 1 olur. Yan tarafa 1 eklersem 3 olur. Bakın orta kısmı gördünüz mü? Ne oldu? B'nin aynısı oldu. O zaman bizim B hangi aralıktaymış? Eksi 1, 3 aralığındaymış. Bunu yazarken eşitlikte olduğu için bakın kapalı parantez yapmayı unutmuyoruz. Tamam mıdır? En geniş değer aralığımızı sormuş. Hemen halletmiş olduk. 2 sin teta eksi 3 ise bizim A'mız demiş. A'nın en geniş aralığı nedir? Tamam arkadaşım, biliyorsun artık bunu sen. Senin sinüs tetan ya da kosinüs tetan eksi 1 ile 1 arasında. Hemen onu yaz. Eksi 1 küçük eşit sin teta küçük eşit 1. Bak ben nasıl yazıyorsam sen de üşenmeden yaz, tamam mı? Yazdıkça çünkü aklına girecek. 2 tane sin teta. O zaman her tarafı 2 ile çarpıyorum.
Burası da 2 oldu. Bitti mi? Bitmedi. Ne var burada? Bak burada bir kuyruk var. Eksi 3. Yani her taraftan 3 çıkarmamı istiyor. 3 çıkarırsam burası eksi 5 olur. Burası 2 sin teta eksi 3 olur. 2'den 3 çıkarsa ne olur arkadaşım? Eksi 1 olur. Evet. <clears throat> Bak bakayım orta kısma. Bak ne oldu? A'nın aynısı oldu. O zaman bizim A'mız neredeymiş? Eksi 5 ile eksi 1 arasındaymış. Evet bakın kapalı parantez yapıyorum çünkü burada eşitliklerim var. Bunu da hallettim ve geçiyorum. Evet bu sefer ne demiş bakın. Yine bir A değeri vermiş. 3 cos x eksi 7 bölü 5 hangi aralıktadır? Ha. Şimdi bölmeli olduğunda acaba ne yapıyorum? Korkmuyorum. Yine aynı şeyleri yapıyorum. Kosinüsün değer aralığını yazıyorum öncelikle. Eksi 1 ile 1 arasında. Ne lazım? 3 cos x lazım. Önce bakın çarpım durumundaki ifadeyi bulmaya çalışıyorum. Her tarafı 3 ile çarptım. Yanında bir kuyruk var. Eksi 7. O zaman her taraftan 7 çıkarmamı istiyor. 3'ten 7'yi çıkarırsam eksi 4 olur. Bitti mi? Bitmedi. Bak ne var burada? Bölü 5 var. O zaman her tarafı 5'e bölmemi istemiş. Evet. Onu 5'e bölersem ne olur? 2 olur. Burayı artık aynen tekrar yazmayayım. A'nın aynısını bulduğumuz için evet. Ne oldu? Eksi 4 bölü 5 oldu. İşlem hatası yapmadıysak o zaman bizim A'mızın aralığı neymiş? Eksi 2 ile eksi 4 bölü 5'miş. Tamam mıdır? Evet hocam bunu da hallettik. Hemen geçtim. A ifadesi 3 sin x, hatta sinüs 2x demiş. Allah Allah, içeride 2x var. 1 ile toplamış ve 2'ye bölmüş. Tamam. İçerisi bakın hiç önemli değil bizim için. Burayı yine normal sinüs x'miş gibi düşünüyorum. Sinüsümün aralığı neydi? Eksi 1 ile 1 arasındaydı. İçerisi 10x olsun, 1000x olsun hiç fark etmez. 3 ile çarpmamı istemiş. Her tarafı 3 ile çarpıyorum. Kuyruk var burada artı 1. Ekliyorum hemen. Bitti mi? Bitmedi. Ne var? 2'ye böl. Hemen böldüm. Eksi 2 bölü 2, eksi 1. Burayı tekrar yazmıyorum. A'nın aynısını elde ettiğim için zaten artık burası A olmuş oldu. 4'ü 2'ye bölersem ne olur arkadaşım? 2 olur. Vay, ne oldu bizim A'mız? Eksi 1 ile 2 arasında oldu. Evet.
Ne demiş? A 2 sin x artı 3 cos y. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Evet, biz de korkmuyoruz artık, yapabiliriz. Ne yapacağım? Sinüsün aralığını yazacağım. Kosinüsün aralığını yazacağım. Bunu topla demiş. Ne yapalım o zaman? Biz de toplayalım. Hemen. Şimdi bizim sinüs neydi arkadaşım? Hemen eksi 1 ile 1 arasındaydı. Ne istiyor? 2 tane sinüs x. Çok güzel. Her tarafı 2 ile çarpalım o zaman. 5 tane isteseydi 5 ile çarpardım. 2 sin x'i elde ettik. 3 cos y demiş. Bizim kosinüs ne ile ne arasındaydı? Eksi 1 ile 1. Bak bunlar sıkıştı kaldı orada, unutma. 3 ile çarptım. 2 sin x ile 3 cos y'yi toplamamı istiyor. Bunları alt alta yazdığını düşün. Ben görün diye tek tek yazıyorum. Ama cevabın ne olduğu zaten gözüküyor. Yani tek tek yazmasanız da olur. Topluyorum. Küçük küçük bunlar alt alta geldiği için hemen mesela biri büyük birisi küçük değil. İkisi de aynı işaret. O zaman direkt toplayabilirim. Eksi 2 eksi 3 ne yapıyor? Eksi 5 yapıyor. 2 sin x artı 3 cos y. Topladım. 5. Ne oldu? Bak şu bizim a'mızdı. O zaman a'mızın aralığı neymiş? Eksi 5 5 aralığıymış. Buradaki tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Dahil olduğu için eksi 5'ten başlar. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Peki bunların toplamını istiyor benden. O zaman toplarken nasıl topluyorum? Eksi 5 artı 5 hop gitti. Eksi 4 artı 4, eksi 3 artı 3 hop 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 hop. Ne kalmış elime? 0 kalmış. Evet bakın. Tamam mıdır? Bunu da geçtik. Evet. 3 cos 2y eksi 2 sin x bölü 2 ifadesinin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Evet. İlk aklınıza gelen soru neymiş arkadaşım? Sin ve cos içindekiler önemli mi? Az önce dedik biz. İçerisi 10.000 y'de olsa, 1000 y'de olsa hiçbir şekilde değişmiyor. Sinüs ve kosinüs her zaman eksi 1 ile 1 arasında sıkışıp kalıyor. O zaman kosinüsün aralığını yazdım. Kosinüs 2y demiş. Eksi 1 ile 1 arasındadır. 3 ile çarpmamı istemiş. Hemen 3 ile çarpıyorum. Sonra sinüsün aralığını da yazalım. Neydi bizim sinüs? Eksi 1 ile 1 arasındaydı. Bakın içerisinin hiç önemi yok dedik. Eksi 2 tane. O zaman her tarafı eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsam 2 yapar. Negatifle çarptığında işaretin yön değiştiriyor, unutma.
Evet. Şimdi bu iki ifadeyi toplamamı istiyor benden. Küçük küçük olacak şekilde alt alta yazalım. Önce kosinüslüyü yazıyorum şuraya. Bunu bakın bunun altına yazarken küçüğün altına küçük gelmesi lazım. O zaman döndürerek yazıyorum. Yani eksi 2 küçük eşittir eksi 2 tane sinüs x bölü 2. Evet, şimdi topluyorum. Ne oldu? Eksi 5. Görebiliyor musunuz? Evet. Küçük eşit. Bunları toplarsam 3 cos 2y eksi 2 tane sinüs x bölü 2. 3 2 daha ne yapar? 5 yapar. Bakın direkt istenen ortada kalmış oldu. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. İsteyen tek tek saysın. Az önce yapıp toplamasını yaptık ya. İşte eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. 5'e kadar sayabilirsiniz. Ya da terim sayısını da hatırlayalım. Neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Peki burada son terim kaç? 5. İlk terim kaç? Eksi 5. Artış miktarı kaç? 1. 5, 5 daha 10 yapar hocam. 10 bölü 1 10'dur. 1 daha 11'dir. Tek tek sayarak da görebilirsiniz arkadaşlar bunu. Anlaşılmayan yer varsa bana zaten yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hemen gelelim. A eksi 3 sinüs x eksi 2 ifadesinin en geniş aralığı nedir? Ne var? Sinüs var. Ne yapıyorum? Hemen yazıyorum sinüsün aralığını. Evet. Yalnız dikkat ettiyseniz bu sefer eksili bir ifadeyle çarpmamı istemiş. Eksiyle çarpalım. Çarparken yön değiştiriyoruz, unutmayalım. Eksi 1 ile eksi 3'ün çarpımı 3'tür. Büyük eşit eksi 3 sin x büyük eşit eksi 3. Kuyruğumuz ne? Eksi 2. Yani 2 çıkarıyorum. 2 çıkarırsam eksi 5. Evet. Bakın bu aralıktaymış bizim adam. A'nın en geniş aralığını soruyor. Yazalım. Eşitlik olduğu için zaten kapalı parantez. Şimdi sol tarafa hangisini yazacağım? 1 mi küçük, eksi 5 mi küçük? Evet, harikasın arkadaşım. Eksi 5 küçük. Sonra da 1. Bu şekilde yazdım ve bıraktım. Yine sinüs x vermiş, kosinüs y vermiş. A artı B'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir diyor. A, B. Allah Allah. A burada, yani B de burada böyle karışık bir şey gibi duruyor ama A ile B'yi demek ki yalnız bırakmamızı istemiş. Sonra da toplamamızı istemiş. Şimdi nasıl yalnız bırakırım? Şurada bir kere içler dışları biliyorsunuz siz. Bunun altında 1 vardır. İçler dışlar yaptığımı düşünsem. 4 tane sinüs x eşittir 3a eksi 1 mi?
Evet. A'yı istediği için A'yı yalnız bırakalım. Eksi 1'i hop gönder öbür tarafa. 4 sin x artı 1. Şimdi bu 3a'ya eşit. A'yı bulmak için ne yapıyorum? Her tarafı 3'e bölüyorum. Bakın A'mızı bulmuş olduk. Aynı şekilde B'yi de buluyoruz. Bunun altında 1 var. Hop hop. 3 tane cos y eşittir 2b artı 1. Ne yapıyorum? Kuyruğu gönderiyorum. 3 cos y eksi 1 eşitmiş 2 tane b'ye. Biz bir tane b arıyoruz öğretmenim. Hemen böldük. Evet. B'miz de bu çıktı. A artı B'nin alabileceği tam sayı değerlerini istemiş. O zaman şurada sinüslü bir değerim var. Burada kosinüslü bir değerim var. Bunların aralıklarını bulmam lazım. Az önceki gibi. Bulalım şimdi. Sinüsün aralığı neydi? Küçük eşit 1. Ne istiyor? 4 ile çarp 1 ile topla. 4 ile çarp 1 ile topla. 4 ile çarparsam eksi 4'tür. 1 ile toplarsam eksi 3'tür. 4 ile çarptım. 1 ile topladım. 4 ile çarp 1 ile topla. 4 kere 1 4, 1 daha 5. Evet. 5'e 3'e böl. Eksi 3 bölü 3 eksi 1'dir. Burayı A olarak yazdım. Burası da 5 bölü 3'tür. Aynı şekilde B'yi de yapalım arkadaşlar. Bunun aralığı için yine kosinüsümüzü yazdık. Ne demiş? 3 ile çarp 1 çıkar. 3 ile çarp 1 çıkar. 3 ile çarparsam eksi 3, 1 çıkarırsam eksi 4. 3 ile çarpıyorum, 1 çıkarıyorum. 3 ile çarparsam 3 yapar, 1 çıkarırsam 2 yapar. Her tarafı böl 2'ye demiş. Böldüm. Eksi 2 küçük eşit. Buna da B diyorum. 1. Bakın A'mız bu. B'miz bu. A artı B. O zaman bunları ben alt alta yazıp toplamayacak mıyım? Topluyorum. Hop. Eksi 3. A artı B. Toplarsam 1 kere 3, 3, 5 daha 8 bölü 3. Bakın A artı B'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını sormuş. Biz değerleri bulalım, bırakalım. Siz toplarsınız. Şimdi 8 bölü 3 ne yapar? 2 virgül bir şey yapar 8'i 3'e bölerseniz. Eksi 3 eşit. O zaman eksi 3'ten başlar. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 2,5 olduğunu düşün. Artık 3'e geçemiyorum. Benim değerlerim bunlarmış. Tamam mıdır? Evet. Devam edelim.
2 sin x artı eksi cos y ifadesinin yine en büyük ile en küçük değerini sormuş bu sefer. Tamam. Yine aralığını bulalım. Sol taraf en küçük değerdir. Sağ taraf zaten en büyük değerdir bizim için. Eksi 1. Bakın her defasında yazıyorum. Kosinüs de şuraya yazsak. Evet, kalem bitti. Kalemi değiştirip geldim arkadaşlar. Hemen evet, iki tane sinüs x demiş. O zaman eksi 2 küçük eşit, bu gözüküyor mu? Evet. Küçük eşit 2. Eksi cos y. Yani eksiyle çarpmamı istiyor. O zaman eksiyle çarparsam 1. İşareti değiştirmeyi unutma. Şimdi taraf tarafa bunları toplamam lazım. Şunun altına bunu yazacağım. Yazarken yalnız bakın küçüğün altına küçük gelmesi lazım. Şöyle yapalım. Farklı kalemle yazalım. O zaman eksi 1 ile 1 yer değiştiriyorum. Eksi 1 küçük eşit. Burası eksi cos y oldu bu arada. Ne oldu? 1. Evet. Şimdi topluyorum taraf tarafa. Ne olur? Eksi 3 küçük eşit 2 sin x eksi cos y 3. Bakın isteneni elde ettik mi? Evet. O zaman en büyük değerimiz nedir? 3'tür. En küçük değerimiz nedir? Eksi 3'tür. Bunu da hallettiysek geçelim bakalım. 4 eksi cos x çarpı 3 artı sin y ise demiş. A bu ifadeymiş. A'nın en büyük değeri nedir diyor. Şimdi düşünelim. Çarpmada en büyük olması için çarpanların ikisinin birden alabileceği en büyük değeri alması lazım. O zaman burası en çok kaç olabilir, burası en çok kaç olabilir onu düşüneceğim ben. Şimdi bir kere şuranın en büyük olması için sinüs y'ye ben en büyük ne verebilirim? 1 verebilirim. Çünkü birden büyük bir değer alamıyordu ve artı olduğu için 1 veriyorum. 3 1 daha ne yapıyor bu kısım arkadaşım? 4 yapıyor. Şurası 4 oldu. Sola geçiyorum. Normalde kosinüs en büyük 1 alır ama 4'ten 1'i çıkarırsam burası 3 olur. Kosinüse siz eğer eksi 1 değer verirseniz eksi eksi birbirine artı yapacağı için buradaki ifadem daha da büyür. O yüzden kosinüse eksi 1 veriyorum. 4 eksi eksi 1'den o taraf 5 olmuş oluyor. Yani 4 çarpı 5 nedir? 20'dir. Bakın en büyük değerimiz 20 oluyormuş demek ki.
A eksi B nedir diye soruyor bize. Evet bakın bence bu da çok güzel bir soru. Şimdi şöyle mutlak gördüğünüz anda ne diyeceksiniz? Mutlağın içi pozitif mi negatif mi? Eğer içerisi pozitifse aynen çıkacak. Negatifse eksiyle çarpılıp çıkacak. O zaman bakalım acaba nasıl? Şimdi sinüsümün değeri ne? Bir kere sinüsüm benim eksi 1 ile 1 arasında. 2 sin x demiş. 2 ile çarp 3 çıkar. 2 ile çarparsam eksi 2 olur. 3 çıkarırsam eksi 5 olur. 2 ile çarptım ve 3 çıkardım. 2 ile çarptım 2, 3 çıkardım eksi 1. Demek ki burası bakın eksi 5 ve eksi 1 arasında bir değermiş. Bu ne demek? Bu adam eksi demek. Tamam mı? İçerisi eksiymiş. Buraya bakıyorum. Kosinüs eksi 1 ile 1 arasında. Eksi kos dediği için eksiyle çarpıyorum ve işaret değiştiriyorum. Ve ne diyor? 2 ile topla. 3. 2 ile toplarsam 1. Bakın burası 3 ile 1 arasındaymış. Yani pozitif miymiş? Evet. O zaman bu içerisi artı olmuş oldu. Şimdi geliyorum. Eğer mutlağın içerisi eksi ise dışarı çıkarken eksi ile çarpılıp çıkar. Yani bizim A ifademiz eksi ile çarpılıp çıktığı zaman eksi 2 sinüs x artı 3 olur. B ifademiz artıymış. O zaman aynen çıkar. A'dan B'yi çıkarmamızı istemiş. Yazıyorum ben A'yı. B'yi çıkarıyorum. Yazalım tekrar. Çünkü burası önemli. Şu eksiği dağıtırken dikkat edeceğiz. Bunu aynen yazdım. Hop. Eksi 2. Eksi eksi artı cos x. Bak buraya parantez koymadıysan gider. Tamam. Şurada eksi 2 sin x var. Artı cos x var. Bir de ne var? Artı 3 eksi 2. O da nedir? Artı 1. Evet. Bakın el birliğiyle çözdük mü sorumuzu? Evet. Toplamanın alabileceği en büyük ve en küçük değer nedir demiş. Bakın bu soru önemli. Niye önemli? Fark ettiyseniz şimdiye kadar yaptığımız sorularda cos x artı işte sin y diyordu. Yani içerideki açılar farklıydı. Eğer içindeki açılar aynıysa hemen kısa bir yolumuz var. Nasıl yapıyoruz? Şu katsayılarının karelerini toplayıp kök içine alıyoruz arkadaşlar. Bakın. 3'ün karesi artı 4'ün karesi ne oluyor? 9, 16 daha 25. Kök dışına ne diye çıkıyor bu? 5. O zaman diyorsun ki benim en büyük değerim budur. En küçük değeri için aynı ifadenin eksilisini yapıyorsun.
Bu da senin en küçük değerin oluyor. Ben bunu neden böyle olduğunu şu an ispatlamıyorum. Çünkü ispatlayan bir sürü video var YouTube'da. Oradan bakabilirsiniz gençler, tamam mı? Hatta bakın bunu hesaplamadan normalde özel üçgenler vardı. Neydi onlar? 3, 4, 5 üçgeni. İşte 5, 12, 13 üçgeni. 7, 24, 25 falan filan. Şimdi bak, eğer katsayılar 3'e 4 ise sonuç 5'tir. Katsayılar 5'e 12 ise sonuç 13'tür. Tamam. Aslında özel üçgenden geliyor yani bu. Evet. Evet. Geldik son sorumuza. Ne diyor? Fx eşittir a cos x artı b fonksiyonunun en geniş görüntü kümesi 3'e 7 ise a kare artı b kare nedir? Evet. Bakın bu soruyu ben çözmüyorum. Bunu size ödev olarak bırakıyorum. Yapanlar olursa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda bunu çözeceğim. Tamam mı? Haydi bakalım, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüşürüz.